Oh, shibnobi, Nobi, ha, talking on its skin. Shinja, Shinja, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before it's
Kripto Tunağan kanalından hepinize merhaba dostlar. Ee, şimdi Shibnobi'mizde güncel e, şöyle bilgilere bakacak olursak e, arkadaşlar e, token talep e, web sitesi hakkında e, şimdi kullanıcılar olay zamanı ile sorunun çözüldüğü zaman arasında Shinja'larının yüzde kırkından fazlasını satmadıkları sürece e, kaybettikleri jetonları ve ek bir ödemeyi talep etmeye hak kazanacaklar. E, her kullanıcı tokenların yaklaşık e, yüzde dört ile yedisini kaybetti ve yüzde beşini geri alacak. E, sonra desteklenebilir cüzdanların listesi ayrıca Dojo Swap'taki listeden daha e, büyük. Bu nedenle kullanıcılar tercih ettikleri cüzdanı bağlarken sorun yaşamamalıdır. E, şöyle bakacak olursak arkadaşlar, e, Shibnobi Gaming e, yalnızca bahis oynamak için mi kullanılacak yoksa e, Shinja'nın oyun içi içerik satın almak için kullanılmasına izin verilecek mi? E, Shibnobi Gaming kullanıcıları birbirleriyle rekabet edebilecekleri bir bahis platformu ve ödül kırmızı ücreti e, Shinja olacaktır. E, mikro işlemler için kullanılmak üzere de tasarlanmıştır. E, beyaz liste çekilişini hak kazanmak için birinin Shinja'yı satmadan e, elinde tutması ne kadar sürer? E, kullanıcıların orijinal sahip olması gerekir. E, hak kazanmak için Shinja'yı yeni bir cüzdanla satın almak e, onları hak e, etmeyecek. E, kesme noktası e, gibisinden. Kullanıcılar Shinja'larını stake dönemi boyunca e, gönderdiyse bu onları daha önce hiç satmamış olanlar için çekilişten muaf tutar mı? E, evet, e, blok zinciri bu jetonların cüzdandan çıktığı okuduğu için hiç satmamış olanlar hediye çekilişinden diskalifiye edilecekler. E, şimdi şöyle arkadaşlar, jetonlarını soğuk e, bir cüzdana aktaran kullanıcılar hiç satmamış olanlar için hediye e, yolundan yararlanabilir mi gibisinden bir soru iletilmiş. E, transferleri kesim tarihinden önce yaptılarsa evet denilmiş. E, ve e, giveaways hak kazanma için elde tutulması gereken minimum shinja miktarı var mı? E, bu henüz belirlenmemiş. E, shinja sonunda Dojo Swap'ta token ticareti için kullanılacak mı denilmiş. Güzel bir soru. E, shinja jetonumuz piyasaya sürüldüğünde Dojo Swap aracılığıyla shibnobi blok zincirinden e, jetonları takas etmek için kullanılacaktır e, denilmiş cevap. Ekip şu anda ne tür agresif pazarlama yapıyor? E, çeşitli so- sosyal medya platformlarında reklam kampanyaları yürütüyor ve demografik e, olarak Sahiplerimizin çoğunluğu oluşturan ve büyük kripto kitlesi olan kitleleri hedefliyoruz denilmiş. Ee, yakında duyurulacak çalışmalarda daha fazla pazarlama çalışması var. Ee, shibnobi blok zinciri diğer blok zincirlerinden nasıl farklı olacak denilmiş. Ee, şu anda herkes herhangi bir blok zincirinde kendilerini docking yapmadan bir sözleşme başlatabiliyormuş. Ee, bu yüzden çok fazla dolandırıcılık ve rug pull e, var. Shibnobi Blockchain ile sözleşmelerini ana ağımız üzerinde başlatmak için K Y C, K Y K e, doğrulamalarına gitmelerini isteyerek sözleşmelerini yaratıcılarını dolandırıcılık oluşturmaktan caydırmayı amaçlıyoruz. Yani onları koru-, korumayı amaçlıyoruz denilmiş. Ve şöyle bakacak olursak e, güncel bilgilere devam edelim. E, şimdi arkadaşlar shibnobi Köprüsü ile alakalı bir bilgi var. E, bizimle duyurulduğu gibi B S C lansmanı açıklandığında kullanıcıların Ethereum Shinja'larını e, B S C shinja ve gelecekte diğer shinja jetonları ile doğrudan takas etmelerini olanak tanıyan bir web sitesi oluşturacakmış ekip. Ee, ekip bu web sitesini DojoSwap'ta listelenilen ve diğer ağlarda jeton oluşturma planları olan projeler için bir hizmet olarak sağlamaya karar vermiş. Ee, shinja sahipleri ve fayda DojoSwap benzer olacakmış. Ee, bu sitedeki işlem ücretlerinin bir kısmı Shinja'nın geri satın alınması ve yakılması için kullanılacakmış. Mükemmel. Ee, yakımlar zaten e, otomatik ve manuel bir şekilde ilerliyor. Ondan yana hiçbir sıkıntınız olmasın. E, ilerleyen e, süreçlerde e, belki ekip e, zaten yapıyor. Kendi cebinden alıp e, yakım yapıyor. Bunun daha büyüğünü de yapabilir arkadaşlar. Yakımlarla alakalı ve arzla alakalı e, hiçbir sıkıntınız olmasın. Güzel bir şekilde her şey ilerliyor. Hele ki e, bundan bir, bir buçuk yıl sonra bu DojoSwap yeni olduğu için e, orada zaten birbirinden değerli, e, geleceği parlak, e, delist olmayacak projeler listelendiği için oraya daha da çok fazla proje eklenecek. E, eklenilen o projeler bir, bir buçuk yıl sonra e, mu-, muazzam, muhteşem bir şekilde yakım ortaya çıkacak arkadaşlar. Şu anki olan, e, otuz seksilyon, yani otuz otuz dört seksilyon olan, e, arzımız azalacak, muazzam bir şekilde azal-, azalacak. E, bunun için kafaya, e, takmayın arz meselesini. Onu zaten ekip bu kadar çok fazla çıkarttığı için onu yine ekip karar verecek. Hani senin benim, e, bu arz ne olacak, şöyle olacak falan dememle olmaz. Ya biz sadece kendi aramızda tartışırız. Ee, ama projenin sahibi bizler değiliz. Ekip bunu böyle ön-, öngörmüş, böyle planlamış. Arzını zaten kendileri böyle çok fazla çıkartmış. Çünkü her insan rahatlıkla fazlasıyla alabilsin diye.
Arkadaşlar. Yani ekip bu projeyi e, çok iyi yerlere getirecek. Bunun için de sabretmek lazım. Yani bunun birçok örneğini veriyorum ben size. Şimdi gidip bir yerden sen toprak aldın. Aa, bir yıl sonra satayım da benim aldığım bu toprak bir yıl sonra değerlensin dersen yanlış düşünceye kapılmış olursun. Kaybedersin. Çünkü o toprak bir yılda değerlenmez kardeşim. Sen o toprağı aldıysan on yıl elinde tutacaksın. on beş yıl. Belki on yıl on beş yıl sonra değerlenecek değil mi? Misal örnek veriyorum. Bu da öyle. Burada da üç yıl, dört yıl, hatta beş yıl dişini sıkarsan güzel mevlalar da paralar kazanıp yoluna bakarsın. Bunu demek istiyorum. Ee, ve şöyle e, bakacak olursak herhangi başka bir gözüme çarpan güzel bir detay var mı diye bakıyorum. Ben bilgileri not alıyorum defterime. Aldığım e, bilgileri, araştırdığım bilgileri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Onun için. E, sonra şöyle ekibin e, sorulu cevaplarına bir geçelim. E, herhangi başka bir şey yok burada. E, e, web sitesini kullanırken kullanıcıların e, giveaway'i ayarlaması için önerilen öncelik nedir? E, ekip demiş, giveaway'i manuel olarak değiştirmek başarısız bir işlemde sonuçlanabilir. Kullanıcıların hak talebinde bulunmak için en iyi zaman belirlemek için gaz e, ücretlerini yakından izlemelerini öneririz. Web sitesi toplam otuz gün boyunca yayında olacak ve kullanıcılara bunu yapmaları için e, bolca zaman tanıyacak. E, B S C Shinja için e, tokenomik olacak mı? Ethereum Shinja ile aynı mı diye bir soru sorulmuş. E, ekipte hayır. E, B S C belirteci ile e, ekonomisçimizde iyileştirmeler yaptık. Hala e, havuzda pazarlama, geliştirme ve yansımalara giden vergilerimiz e, olacak. Ancak alım, satım, transfer vergileri birbirinden bağımsız olacak. Bu her vergi yüzdesinin işlemin türüne bağlı olarak değiştirebileceği anlamına gelir denilmiş. E, şimdi E, şimdi Hospovies'in yaptığı açıklama e, meşru mu denilmiş. E, evet öyle. Bunlar sözleşmelerini oluşturmak için kiraladıkları geliştirici tarafından esasen zorlanan bir projedir. Bize ulaştırılır ve bir yeni sözleşme oluşturmalarına yardımcı olmak için shibnobi yazılım hizmetlerimizde yararlanmamızı istediler. E, Sertik K Y K sürecinde e, geçecekler ve onlar için sözleşmelerini yazacağız. E, bu yeni sözleşme ile onlara bir daha böyle bir şey olmaması için tam erişim verilecek. Ve ekibe sorulmuş, shibnobi Gaming birden fazla blok zinciri destekleyecek mi? Soru işareti. Ekipte başlangıçta shibnobi Gaming Ethereum ağı çevresinde geliştiriliyor ancak gelecekte diğer blok zinciri için destek de eklenilecek. Ve burada N F T'lerimizin faydası olacak mı? Ee, N F T'lerimizin N F T'lerimize sahip olmak e, Dojo versemizde indirimlere ve diğer avantajlara izin verecektir. Ayrıca N F T'miz için değişiklikler sunmayı da düşünüyoruz demiş ekip. Ee, Ondan sonra burada mutant maymunlara dönüştürmek için nasıl bir seruma sahip olduğuna benzer gibisine örnek vermiş. N F T'lerin hani mutant maymun değişik değişik şeyler çiziyorlar ya, onlara örnek verilmiş. Ee, ilk satının parçası kaç N F T olacak denilmiş. Ekip zaten bunu söylemişti. Tekrardan bilmeyenleriniz varsa ekip, ekip Shibnobi'nin ilk çıkartacağı N F T'leri on bin N F T çıkartacak arkadaşlar. Burada da aynısını söylemişler. on bini hedefliyoruz. Ancak N F T'leri, e, tartışıldığı gibi değiştirebilirsek bundan biraz daha az olabilir denilmiş. Ondan sonra şöyle geçelim diğer, e, not, nota bilgilere. Evet arkadaşlar, şimdi Dojo Swap'ımızda yeni bir listelemeye değinmişler. Ee, arkadaşlar burada, e, yeni Dojo, e, Dojo Swap listelemesi Kitty Dinger e, artık Dojo Swap'ta listeleniyormuş. Yakında onlarla bir ama kuracaklarını söylemişler. Onlarla beraber, ekipleriyle beraber, e, ama sesli sohbeti yapacaklar. Ona da ben değinirim, e, yaptıkları zaman. E, şimdi Shibnobi Gaming, e, çok büyüyor. Birkaç hafta, e, sonra Shibnobi Gaming ile ilgili duyuru, e, vereceklerini söylemişler. E, burada sorulu cevaplara geçecek olursak neden Shinja'yı, e, Safe'de satın almıyorum denilmiş. E, SafeMoon Mol ikiye yükselttiğinde likidi-, e, likiditemiz yani havuz geçici olarak çekmemiz istendi. Ancak projeleriyle ilgili mevcut yasal endişeler nedeniyle havuz takaslarına geri koyamadık. E, Cliff son olaylar hakkında daha fazla, e, netlik elde etmek için ekiplerine ulaşacak. E, kazanmayan topluluk üyeleri olabilir. Kendi yollarını, e, öderlerse çekiliş yine de ünlülerin komedi etkinliğine katılıyor mu? E, Cliff'in, e, Xwire ile, e, teyit etmesi gerekecek ve yakında bir cevap verecekmiş. Şimdi ekip Shiba Inu kadar başarılı olmak için yeterli yeniliğe sahip olduğumuza inanıyor mu? Bak bu mü-, müte-, mükemmel, müthiş bir soru. Şimdi biliyorsunuz Shiba Inu popüler bir kripto para ve kısa bir süre içerisinde dünyanın en büyük dokuzuncu kripto parası olmayı başaran bir, e, proje. E, takdir ediyorum kendilerini ve ekibimize demişler ki ekip Shiba Inu kadar başarılı olmak için yeterli yeniliğe sahip olduğumuza inanıyor mu? Yani neden olmasın arkadaşlar? E, Shiba Inu, e, bir buçuk yıldan nereden nerelere geldi? Bir yılda önündeki yedi sekiz sıfırı sildi. Bir yıl içerisinde sekiz sıfır sildi. Biz de neden sıfır silemeyelim? Neden onlar gibi olamayalım? Hatta onları neden tahtından edemeyelim? Çünkü biliyorsunuz ki zamanında da Shiba Inu için işte bol sıfırlı olarak çıktı. Bunu sıfırları atmak imkansız, matematiğe aykırı falan filan gibisinden şeyler de denil-, denildi. Dediler, hep kötülediler projeyi. Şimdi ben burada, e, ağır konuşmak istemiyorum. Onlara da buradan diyorum ki ne oldu?
Zamanında siz o projeyi kötülüyordunuz. Matematiksel olarak önündeki o sıfırları atması imkansız diyordunuz. Cart curt diyordunuz, ağlıyordunuz, projeye e, bok atıyordunuz. Ne oldu? Bir yılda sekiz sıfırı çatır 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 sildi. Değil mi? Helal olsun o projeye. Tebrik ediyorum onları. Benim de orada yatırımım var. Sıkıntı yok. Ama şimdi sizlere diyorum ki şimdi o gün o projeye atıp tutanlar, gereksiz boş boğaz konuşan insanlar aynı şekilde bugün gelmiş dört aylık, dört buçuk aylık bizim Shinja shibnobi projemize atıp tutuyorlar. Ve sizlere diyorum ki sabredin, bekleyin. Yarın bir gün, belki bir yıl, bir buçuk, iki yıl sonra bizim Shibnobi'miz de önündeki sıfırları çatır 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 silecek. Onlara da buradan güzelce e, gerekli cevabı ben vereceğim zaten. Demek istediğim bu arkadaşlar, sabredin ya. Ya bunların, bunların bütün bir, bir, bir sürü örneği var ya. Bir sürü örneği var. Sadece sabredeceksin burada. Ve yatırım yaptığın projenin arkasında dur, sahip çık. Ona buna laf ettirtme. Demek istediğim bu. Bizim Shinja'mızda, Shibnobi'mizde önündeki sıfırları evvelallah silecektir kardeşim. Şimdi gelelim bu sorunun cevabına. Ee, evet, bu sorunun cevabı ne olmuş? Ee, birkaç farklı benzersiz yardımcı program geliştiriyoruz. Ee, ve büyük ortaklıklar ve diğer birçok katalizör e, için hazır planlarımız var. Şu anda başka hiçbir projenin şu an bizim kadar devrimci hizmet üzerinde çalışmadığını şiddetle hissediyoruz. Yani diyor ki ekibimiz mükemmel bir şekilde, süper bir şekilde çalışıyor. Neden olmasın diyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, geçelim diğer soruya. Yansımaları ortadan e, kaldırabilir ve bunun yerine yalnızca yanıt cüzdanına jetonu gönderebilir miyiz? Hayır, e, ekosistemimizin e, her hizmetine entegre bir geri satın alma ve yakma sistemine sahip olmaya devam edeceğiz. Projemiz için en iyi yöntem bu denilmiş. E, hala tüm ürünlerimizin yayınlamayı, e, yayınlamayı mı bekliyoruz? Yani ürünlerimizi yayınlamayı mı bekliyoruz? Planlanmış hizmetleriniz e, nedir gibisine sorulmuş. Evet, her şey e, hala yolunda. DojoSwap listelenen tüm profesyonellere sahip olabilir mi? Varsayılan olarak açılır menülerdeki e, soru. Evet, bu üzerinde çalışmaya başladığımız bir konu ve muhtemelen DojoSwap Vol iki ile bunu zorlayacağız. Ee, B S C belirtecinin piyasaya sürülmesinden sonra Ethereum belirtecine ne olacak denilmiş. Güzel bir soru. Ee, ekipte hiçbir şey olmayacak. B S C belirteci ile birlikte piyasaya sürülecek olan köprü web sitemiz aracılığıyla birlikte var olacaklar ve birbirleriyle ticaret yapabilecekler. İsteyen Ethereum ağından alacak, isteyen blockchain ya B S C ağından alabilecek. Bu hiçbir sıkıntı olmayacak diyor. Şimdi bir yerde Shinja'nın desteklenen tek token e, Shib Gaming olmayacağını okudum. Bu doğru mu denilmiş. E, Kirk birkaç hafta içinde Shibnobi Gaming hakkında daha fazla ayrıntı açıklayacak bizlere denilmiş. E, şimdi Ee, arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, bizim ekibimiz e, zor durumda olan şimdi temiz su projesi e, çerçeveleyen son birkaç ayrıntıyı bitirirken e, Ömer'in köyü için ikinci bir bağış kampanyası başlatacağız. Ya bir köy var, e, su falan çıkmıyormuş, işte okullarında öğretmenler yokmuş, e, defter kitap falan, yani adamların durumu yok biliyorsunuz öyle e, hani Afrika gibi şey gibi ülkeler var arkadaşlar. Oradaki insanlar zor durumda. Bizim ekibimiz de oradaki e, elinden geldiğince oradaki köylere, oradaki insanlara e, yardım kampanyası başlatmış bir şirket olarak. Biliyorsunuz ki shibnobi bir şirketleşti. Ekip olarak oradaki o insanlara temiz su kampanyası, temiz işte okul ve okulda öğretmen yoksa öğretmen getirttirip onları e, maaşa bağlayacak. Yani ekip, yani şirket cebinden öğretmenlere para ödeyecek ve oradaki o çocuklara okuma yazma öğretecek. Ya bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Böyle bu, bu- burada buna değinmişler. Ben kısa ve öz bir şekilde geçtim anlayacağınız dilden. Ee, aynen öyle. İki yıl boyunca maaşlarını ödeyecek ekip oradaki öğretmenlerin. Ee, sonra şimdi şöyle diğer e, şeylere bakacak olursak ee, bakalım. Ee, şimdi arkadaşlar neden daha fazla sosyal medya reklamcılığı yapmıyoruz denilmiş ekibe. Ee, ekip de demiş ki e, biz şu ana kadar her sosyal medya platformunda oldukça fazla para harcadık, fazla reklam yaptık. Ama bize bunun geri dönüşü e, beklediğimiz gibi olmadı. O yüzden biz e, farklı yollarda ilerleyeceğiz e, diyor. E, şimdi arkadaşlar e, ekip e, sahipleri e, dövüş sanatlarıyla ilgili e, hizmet satın almak için Shinja'yı kullan, kullanılmasına izin vermeyi planlıyor mu denilmiş. E, Shinja madeni paramız blok zinciri ile piyasaya sürüldükten sonra e, tokenomik vergimize tabi olmayacağından e, perakende satın e, alımlar için kullanılacaktır. E, B S C tokenin fiyatı ucuz olacak mı? Ön satışta yer kazançlar için mi denilmiş. E, henüz kesinleşmiş bir e, şey yok e, ama takım genellikle lansmanlarda meydana gelen hype dalgalanmasını nedeniyle başlangıç fiyatı mevcut Ethereum fiyatından biraz daha ucuz hale getirmeyi düşünüldü. E, botlara karşı kara liste e, alma eğlencesi olacak mı? B S C belirtecinin lansmanında eylem aktif mi? Hayır, e, Kirif cüzdanın e, cüzdanını gerçekten bir bota veya sadece erkenci bir kuşa ait olduğundan emin e, olmayacağından bunu etik olmayan bir uygulama olduğuna inanıyor. Ön satış yapmak başlangıçta botlara karşı en iyi korumalardan biridir. Çünkü esasen istedikleri kadar erken e, girmelerini engeller. Herkese e, iyi hafta sonları denilmiş ekip. E, Son ama sesli sohbetinde geçen bilgiler bunlardı. E, yani arkadaşlar demem o ki e, hani bakıyorum şimdi şurada insanlar işte abi neredesin, işte videoları kestin, e, gereksiz böyle boş beleş konuşan birkaç insan daha vardı. E, şimdi arkadaşlar ben e, elimden geldiğince zaten düzenli bir şekilde kanalıma video atıyorum. Lakin benim de kendi bir özel hayatım var. E, yapmam gereken şeyler var. E, işim gücüm var. Ben işim gücümün arasında elimden geldiğince e, sizlere de e, bilgileri aktarıyorum zaten. Hani ben burada YouTuber falan değilim. Bunu bir bilin öncelikle. Ben sadece burada e, tamam mı? E, yatırım yaptığım, araştırdığım projeleri sizlere aktaran e, bir e, vatandaşım. E, o yüzden dediğim gibi hani öyle e, sapır saçma yorumlara gerek yok, yazmayın. Ben buradayım, bir yere gittiğim yok. E, güzel bilgiler gelmeye devam ettikçe ben Kripto Tunahan e, kanalı olarak, bu açmış olduğum kanal olarak sizlere e, aktaracağım. Bundan yana şüpheniz olmasın. E, güzel bir şekilde her şey tıkırında ilerliyor zaten arkadaşlar. E, yani siz kalkıp da dört buçuk aylık bir projeden öyle e, hemen böyle beş sıfır on sıfır atmasını bekleyemezsiniz ya. Bu proje yeni çıkmış bir proje. dört buçuk aylık bir proje kardeşim. Bir kendine gel. Bir yılını bir doldursun. Bir, bir yaşına bir girsin şu proje. Bir, bir yıl olsun. Ha, hala da on dört sıfırlıysa, önünde sıfır atmadıysa o zaman ben de derim ya oğlum bu projede bir sıkıntı var. Yani bir yıl oldu daha on dört sıfırlı da duruyor arkadaş. Derim yani. Bunu zaten sizden önce ben derim. Gerekli açıklama neyse onu yaparım. Ama bir sabredin abi ya. Yeni çıkmış dört buçuk ay olmuş. dört ay olmuş yani güzel bir şekilde ekip her şeyi e, düzenli bir şekilde e, planladıkları bir şekilde çıkartıyor. Şey yapıyor. Yani devam edecek yani bunların hepsi. E şimdi e, adam çıkıyor diyor ki ya işte bu yıl sonuna kadar işte otuz borsa listele. Ya var kardeşim var. otuz borsa listelemesi bu yıl sonuna kadar olacak. Ya daha biz daha Nisan'dayız be kardeşim. Haber geldi Ma- Mart'ta, Mart'ın ilk başında geldi haber. Daha bir ay olmamış sen hemen şu. Ya zaten üst üste dört tane beş tane borsa listelemesi geldi. Şu anda on üç tane borsada listeliyiz kardeşim. otuzdan on üçü çıkart işte, o kadar daha listelenecek. Yani biraz sabır. Ya belki iki ay, üç ay, dört ay hiçbir borsa haberi gelmez. Ama yıl sonuna doğru, tamam mı? Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta patır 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 yirmi beş tane borsa haberi gelir. otuz tane borsa haberi gelir. Yani bir bekleyin, daha yıl bitmedi abicim. Ya buna karşı da böyle bir... Abi bu ne acelecilik ya. Bir dur ya, bir sabret kardeşim. Ya işte siz bu yüzden kaybediyorsunuz. Tamam, bu yüzden kaybediyorsun. Ya ben bile şu kripto piyasa camiasına gireli yedi ay oldu ya, sekiz ay oldu arkadaşlar. Heh. Yani ben bile, belki benden daha önce bu piyasada olan insanlar var. Ben bile sizden bu kadar geç girdim yani şu camiaya, piyasaya.
Ama araştırıyorum ama bu piyasada sabretmeli. Sabredenin, sabredemeyenin e, parasını yediğini biliyorum ya. Arkadaşlar aceleci olursanız, sabırsız olursanız kaybedersiniz. Konuşulacak çok şey var. Sizlerle muhabbet sohbet etmek hoş ederim ama dediğim gibi sabredin. Her şey güzel bir şekilde ilerliyor. Ekibe bırakın. Daha bu yıl bitmedi. Tamam mı? Ee, hayırlı iftarlar dilerim. İftara gideceğim şimdi. Bak iftara gitmeden önce geçtim. Bak saati görüyorsunuz on dokuz yirmi dokuz. Ee, on dakika sonra iftarımı açacağım. Ha dedim ki bak videoyu çekeyim, hemen geldim, işimi gücümü hallettim. Sizlere şu bilgileri aktarayım dedim ya. Arkadaşlar bak yine yine sizlere sizleri düşünüyorum yani. Şey yapmayın, tamam mı? Canınızı sıkmayın, bunu diyorum. Ha, bana da böyle gereksiz sapır saçma yorumlar yazmayın arkadaşlar. Yani yani ben de sizler gibi insanım yani. Bizim de canımız sıkkın olur, şey olur, moralimiz bozuk olur. Anlatabiliyorum. Gerek yok bunlara. Allah'a emanetsiniz, kalın sağlıcakla.
Nobi, Nobi, ha, tucking on into skin. Shinja, shinja, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before.